Arkadaşlar selamünaleyküm. Peçenek'te Abdullah dayımızın yanına geldik. Gene tarihi eser kuşlarından alacağız inşallah. Araplar var bu sefer, Araplarına yükleneceğiz. Onlardan almaya çalışacağız. Güzel boz dumanlar, bozkirleri var. İnşallah onları alıp size bugün akşam sunacağım beyler. Yayınımız var 9.30'da, 9'da. Kaçırmayın inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar.
<clears throat> Ne gibi?
Vallahi işte arkadaşlar bir 20'ye yakın kuş aldık gene.
Hı.
15-16 tane kuş aldık. İnşallah bugün akşam çıkartacağız. Abdullah dayının iyi kuşlar var beyler.
Vallahi alan memnun olur.
Evet.
Parası boşa gitmez.
Evet.
Kuşlar güzel hayvan.
Uçuracak abi kardeşim varsa alsın, değerlendirsin. Damızlıklardan da var. Uçacak yavrulardan da var.
Kuş çoğaldı, ben onun için hepsini vereceğim. Bir, kendime 3-5 tane koydum. Artık yaşlandık, bakamıyoruz da.
Evet, Allah hayırlı uzun ömürler versin. Dayının yeri güzel ama arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Şöyle güzel göz ama zamanda uçuyordu. Terası böyle. Ama artık kuşla pek uğraşamıyor. Verecek işte inşallah. Bundan önce bir posta vermiştik. Şimdi bir posta daha aldık. Gene alacağız. Bir aya kadar hepsini ayarla dayı inşallah. Havalar soğumadan alalım.
İnşallah, inşallah.
Arkadaşlar bakın. Çok çok eski kan Ankara kuşları. Ankara beyazları, Ankara Arapları, Ankara bozları. Hep bu akşam sizlerle olacak. Yine bozkirlerinden de uçacak yavru aldık bir çift.
Şu beyazlar rahmetli dana gözün kuşları.
Hı. Hı.
Anladın mı? Yeri ben oradan ben aldım.
Evet.
Şu Araplar benim kendi kuşlarım.
Evet.
Bunlar mükemmel oynuyor.
Evet.
Fakat dana gözün kuşlarını görmedim. Oyunu falan bilmiyorum.
Dana gözü zaten zamanında hep en güzel kuşları para verip, değil mi?
Yani bilmiyorum ben ne olduğunu. Şu onlar da bozkirler benim kendi kuşlarım.
Şampiyonlar alıyordu.
Bunlar da mayer.
Evet. Evet.
Her türlü mayer. Uçursunlar, baksınlar. Yani ezik oyunu biraz geç açarlar ama mükemmel oynarlar.
Evet. Evet.
30-40 metre çakar rahat giderler.
Bozkirler değil mi?
Evet, bozkirler.
Araplar da metrajlı eski kuşlar.
Araplar fena, Araplar fena.
Evet, Araplar da eski kuşlardan arkadaşlar.
Ya.
Evet.
Bu Arapları
İyi bir yere verelim inşallah.
iyi
Uçursunlar. Bunlar erkek biraz yaşlı.
bir erkek bir dişi. Bir şeysi yok.
Evet.
Güzel sapsağlam kuş.
Sağlam damızlık olur bunlar galiba.
Hı hı.
Bunlardan yavru alacaklar.
Bunlar yaşını geçti. 2 yaşına girdiler.
2 yaşındalar.
Hı.
Evet maşallah.
Beyazlardan da böyle bir kafile yaptık. İki tane uçacak yavru var.
Hı.
Erkek var iki tane, bir tane de dişisi var. Bunlar da gene eski kan kuşlar arkadaşlar.
Bunlar dana gözü kuşları, dana gözü.
Dana gözü kuşlar değil mi?
Onu oğlu satmış.
Hı.
Fevziye köyünden biri almış.
Hı.
Biz de oradan aldık.
Evet.
Kuşları
Arkadaşlar gerçekten de bu kümesten çıkan bütün kuşlar tarih.
yani ağzını ıslak erkeğe götürdün mü? Burada mı?
Yok yok, o orada.
He?
Ağzı ıslak olan orada.
Tamam şu yavrular o büyütür ya. Çok ya ya.
Biraz akşama kaldık ama ayırabilir misin yavrusu olmayanları?
Allah bilmiyorum ki şu yavru var ama hangisinin yavrusu? Babası kim, anası kim bilmiyorum ki. Yumurtaya siktir. Yumurta önemli değil de. Yumurtaya atarız.
Bak şu dumanlar boş gibi.
Hangiler?
Dumanlı perçemler.
Onlar kalacak ya. Onlar kalacak. Evet. Allah.